Valla tüketmek istemiyoruz ama aç kalınca da mecbur tüketiyoruz yani.
O zaman azaltmak lazım. Karbonhidrat tüketimini azaltmak lazım.
Hayatta ben poğaça yemem. Yağlı olduğu için.
Poğaça yemiyorum, simit yiyorum.
<laughs> Yine poğaça yiyorum.
Trans yağ ve işte katı yağlardan oluşan poğaçaları dediler ki uzmanlar kalp krizi riskini arttırıyormuş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fazla poğaça tüketiyor musunuz mesela?
Ben hiçbir şey yemiyorum aşkım. Yemem ben, yemek yemem. Kilo alırım yersem. Evde yapıyoruz biz, dışarıdan almıyoruz. Dışarıdaki şeylere pek güvenim yok. Dışarıda yemek de yemem ben aşkım.
Doğru.
Poğaça yemiyorum.
<laughs> Yine poğaça yiyorum. Kendim yapıyorum kızım. Dışarıda ben poğaça hiç almıyorum.
Valla tüketmek istemiyoruz ama aç kalınca da mecbur tüketiyoruz yani. Bak işte burada bekliyoruz. Sıcak simit bekliyoruz burada. Eşim de çok güzel yapıyor poğaça börek. Orta Anadolu insanları genelde de böyle unlu şeylere düşkün. Protein ağırlıklı beslenemiyoruz. Neden? Fiyatlar yüksek.
Yemem yani, fazla yemem.
Tüketemiyoruz da zaten. Mideye rahatsızlık veriyor. O yüzden daha sade yiyecekler yemeye çalışıyoruz.
Hayatta ben poğaça yemem. Yağlı olduğu için ama ne yağ kullandıkları bellisiz. Hayatta yemem ben onu, yediğimine de hemen üstüne aşıyorum. Vallahi billahi. Simit alacağım şimdi. Hayatta dışarıda poğaça yemem. Simit yerim ben. Poğaça yemem. Eski yağ tatlılarda kış kızar diyor, kızar getiriyor, buraya sokuyorlar. Ondan yapıyorlar.
Poğaça yemiyorum, simit yiyorum. Uzak duruyorum mayalda. Ya mide yanması yapıyor, geri kalanı bilmiyorum incesini artık.
O zaman azaltmak lazım. Karbonhidrat tüketimini azaltmak lazım. Ekmeği saymazsanız haftada bir, 15 günde bir.
Vallahi o yağlara bağlıdır ya. Ben fazla tüketmiyorum. Artık sevmiyordum da bundan sonra da yapmam. <laughs>